Hey! Aceleniz neydi sizin ha? İki dakika daha bekleyemediniz mi? Hey! Kimsiniz siz?
Bağırmadan konuş. Bizler polisiz.
Ah.
Eğer sorunun cevabını aldıysan şimdi benim soruma cevap ver.
Bu şekilde cevap alamazsın. Önce şu soruma cevap ver. Hangi cüretle gecenin bu vakti haber vermeden evime baskın yaparsınız siz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Sağır mısın? Beni duymadın mı? Biz polisiz.
Öyle mi? Polisler ellerinde sopa ve bıçakla mı dolaşıyor artık?
Şuna bak, komiser.
Ne demezsiniz? Sizler gerçekten polisseniz biz de vatandaşız.
Bana bakın. Beni sinir etmeyin. Söyledim ya, biz polisiz.
Neden bu kadar küstahsın? Bu evde ne katil ne de hırsız var bayım. Gecenin bir yarısı kapımı kırıp içeri giremezsiniz, anladınız mı? Hadi. Terk edin burayı.
Hey kadın, sus! Konuşup durma. Şu Gopi nerede?
Buzdolabında.
Ne? <laughs> Hey!
<laughs> Gülmeleri çok normal. Karnabahar buzdolabından başka nerede olabilir ki?
Hayır hanımefendi, karnabahar değil. Gopi Modi bu evde yaşıyor. Nerede?
Hala, ne oldu? Hem bu adamlar kim?
Hey, söyle bakalım. Gopi nerede?
Hey! Ne cüretle yeğenime dokunursun sen ha? Söylesene ha?
Hey, hadi her yere bakın.
Dur, bir dakika. Tutuklama emrin var mı senin? Haklarımı çok iyi biliyorum. Elinizde tutuklama emri olmadan bir eve giremezsiniz, evet.
Hala, tutuklama emri değil, arama izni.
Aynı şey. Hem e, bir şey daha söyleyeceğim. Modi ailesi artık burada yaşamıyor.
Dinle. Bizi budala yerine koymaya kalk.
Tanrım, zaten budalasınız. Bunu neden yapayım ki? <laughs> Evet, gerçek bu. Modi ailesi artık burada yaşamıyor. Modi ailesi iflas etti. İşleri battığı için bu evi bana satmak zorunda kaldılar.
Nerede yaşıyorlar?
Nereden bileyim ben? Yoksullarla münasebeti sevmem. Evimi hemen terk etmezseniz polisi aramam gerekecek. Daval, hadi. Hemen polisi ara. Hemen polisi ara oğlum, hadi.
Hey, biz polisiz, tamam mı? Hadi.
Hadi gidin buradan. Defolun. Gidin.
Ah, çok şükür. Gittiler.
Gözünüzü Urmila Şah'tan ayırmayacaksınız. Ona hiç güvenmiyorum.
Onun engel olmasını aldırmadan eve girip arasak daha iyi olurdu bence.
Çok fazla konuşma.
Raşi, neyin var? İyi misin canım?
Çıkar. Hepimiz alçak sesle konuşmak zorundayız. Yoksa Mira uyanabilir. Bu yüzden çok sessiz olmalıyız.
Bay Şukla neden dönmedi? Gopi nerede bilmiyorum. Ne durumda olduğunu da. Gopi?
Ahemciğim.
Gopi, iyi misin sen? Yoksa yaralı mısın?
Bana bir şey olmadı Ahem. Her zamanki gibi Yüce Tanrım beni kötülüklerden korudu.
Kimse yok. Sanırım yine hayal görmeye başladım.
Benim biricik kızım. Seni o kadar çok özledim ki Mira. Güzel kızım benim.
Anneciğim, anneciğim bir an önce buraya dönmek istedim. Bunun için erkenden yola çıktım ama yolda araba arıza yaptı. Sonra çaresiz bir kadın geldi. Yardım etmem için yalvarıyordu. Peşinde adamlar vardı. Onu acımadan öldürdüler anne. Hem de sırf çeyiz parası için. Şu anda istediğim tek şey adaletin yerini bulması. Ben o acımasız katillerin, o katillerin cezalandırılmalarını istiyorum. Lütfen beni affet anneciğim.
Gopi kızım, benden af dilemene hiç gerek yok. Çünkü sen doğru olanı yaptın. Yanlışın yok. Sessiz olman için koyduğum kurallar evet çok sertti. Ama buna rağmen yapılan haksızlıklara karşı sesini yükselttin. Bu da şunu ispatlıyor. Sonunda sana verdiğim cezaların sebebini anlamışsın. Sadece doğrudan yana olmakla kalmayıp doğrunun açığa çıkması için bütün cesaretinle haykırmasını bildin. Günlerden beri anlamayı istediğim şey buydu. Ve sonunda anlamayı başardın. Ve bugün, bugün bana bir kez daha gerçekten gelinim Gopi olduğunu gösterdin. Hadi kızını geri al.
Hayır anneciğim. Kızımı ancak bir şartla alabilirim. Senin oğlunu sana geri vermeyi başarırsam.
Hey Duta.
Evet.
Verdiğin bilgi doğru muydu? Burası Gopi Modi'nin evi mi?
Evet öyle.
O halde kadın neden yalan söyledi?
Sanırım bu insanlar bizi kandırmaya çalışıyor.
Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Duta ve Takar. Sizler bu gece burada kalın.
Tamam.
Patron çok öfkeliydi. Az önce gitti. Hey Patel, sen de onlarla kal. Gopi Modi'yi ne pahasına olursa olsun bulmalıyız. Kız umduğumuzdan da akıllı çıktı. Elimizden kaçmamalı. Yoksa patron bizi bu sefer kesinlikle bağışlamaz. Şimdi gidip patronu göreceğim, tamam mı?
Üzgünüm. Beni affet anne. Niyetim hiçbir şekilde seni incitmek değildi. Bilmeden kalbini kıracak bir şey söylediysem lütfen beni affet. Bir daha asla...
Ahem, benden af dilemen için hiçbir sebep yok. Ahem oğlum, biz hepimiz insanız canım. Ve her insan hata yapar. Ve pek çoğumuz da hatalarımızdan ders alırız. Ahem oğlum, sen her seferinde Gopi'ye destek çıktın oğlum. Eş olarak vazifelerini yerine getirdin. Bu yüzden son derece mutluyum. Benim gelinim Gopi şimdi de kalkmış oğlumla aramdaki soğukluğu gidermek için elinden ne gelirse yapıyor. Bu da şunu gösteriyor sevgili kızım. Zor bir süreçten sonra insanlar birbirlerine eskisinden çok daha yakın oluyorlar. Bu yüzden her şeyi unutacağız biliyorum. Ve yeniden başlayacağız. Hı? Bir şey daha Gopi kızım. Haksızlığa karşı sesini cesurca yükseltip haykırdın. Bu yüzden hepimiz sonuna dek yanındayız. Şimdi kızın Mira'yı kucağına al.
Efendim, hayatımda ilk kez böyle bir aile görüyorum.
Ama sizler... Sizler nasıl dışarı çıktınız?
Annem sayesinde. Annem tam zamanında gelmemiş olsaydı o haydut sürüsü bizi yakalayacaktı.
Yengem mi?
Gopi'nin şu anda güvende olduğunu ispat etmelisiniz. Onun güvende olduğundan şüphe duyarsak, o zaman bu evdeki hiç kimse hiçbir şekilde bu evden dışarı adım atmayacaktır.
Öyleyse benimle gelin. Bakın.
Hey Duta, patron Gopi Modi'yi bulmak için buradan ayrıldı.
Hey Takur, beynini fazla yorma. Bizim işimiz bu evi gözetlemek. İçeri kimsenin girmediğinden ve içeriden kimsenin çıkmadığından emin olmamız lazım, anladın mı? Eğer bir sorun çıkarsa patron buna çok kızar. İşte o zaman Modi ailesiyle birlikte bizi de öldürür, anladın mı?
Şimdi bana inandınız mı?
Hetal, Cigar, abi bu beyefendi doğruyu söylüyor. Gelinim Gopi'nin hayatı tehlikede.
Bu arada Gopi güvende. Onu bulamayacakları bir yere sakladım. Sonra buraya geldim, sizleri buradan uzaklaştırmak için. Çünkü bu adamların çok acımasız olduklarını biliyorum. Endişe etmeye gerek yok. Ama buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor.
Evet, gidelim.
Hayır. Ön kapıdan çıkamayız. Arka kapıdan çıkacağız. Bakın, dinleyin. Evde kalabilecek birisi var mı?
Nasıl?
Yani o haydut eve geldiğinde evde kimseyi bulamazsa o zaman korkudan evden kaçtığınızı düşünür. Acaba güvenebileceğiniz birisi var mı? Bir süre için bu evde kalabilecek birisi?
Annem. Aa, annem burada kalabilir.
Hayır Raşi. Burada olanları sen de iyi biliyorsun. Bayan Urmila bir daha bu eve gelmeyecek.
Evet, o bu eve gelemez.
Neden anne? Onu aramamız gerekiyor. Çünkü böyle bir anda onun gibi birine ihtiyacımız var. Kendisi çok zekidir. Duruma göre her kılığa da girebilecek biridir. Ve bana sorarsanız o haydutlarla başa çıkmak için ondan iyisini bulmamız imkansız.
Kokila, bunu istediğine emin misin?
Evet Hetal. Adım gibi eminim. Bayan Urmila kolayca bu işin üstesinden gelebilir.
Rashi, hemen anneni ara.
Evet Gopi. Sonra anneme telefon ettim ve ona içinde bulunduğumuz durumdan bahsettim. Annem de yardım etmek için koşa koşa bize geldi.
Onu aradıktan on beş dakika sonra Daval ve Kinjal'le birlikte evimize geldi.
Anne, bu ne hal böyle?
Rashi, bunlar için zamanımız yok.
Yapman gerekeni anladın mı anne?
Evet Rashi kızım, sen hiç merak etme. Onları gördüğümde burası benim evim diyeceğim.
Tamam, şimdi hepiniz çabucak evden ayrılmalısınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.